Herkese merhaba. Şimdi biz açmazsak Minnoş açacak. Roborock S beş Max robot süpürge kutu açılımı birlikte yapacağız. Şimdi şurada yan tarafta kutuda içinde neler çıkması gerektiği gösteriyor. Şöyle bir şarj ünitesi olması lazım. Mop. Yine mopun şeyi, bezi, şarj kablosu ve diğerleri diyeyim artık. Şimdi Demir bize açılımını yapacak kutunun.
Evet.
Birlikte açalım. Bakalım ürünler tam mı?
Şimdi kutunun kutunun açılım
<laughs> Bir daha söyle.
kutunun açılmasını yapacağız.
Yapalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi aç bakalım.
İyi yapıştırmışlar yalnız ha.
<laughs> Evet. İlk biz açıyor olduğumuzu garanti etmek istemişler sanırım. Evet. Şimdi burayı yukarıya çek.
Allah.
Oo, böyle açmayın.
Umarım bir şey olmamıştır.
<laughs> Olmaz olmaz, bir şey olmaz.
Evet, şarj aleti de burada.
Evet, birdenbire, birdenbire açmış olduk kutuyu. Şimdi şeyi, e, süpürgeyi sen buraya Minnoş'un yanına al.
Tamam.
Hı. Evet, koy öyle. Şimdi evet, kutunun içini biz bir anda boşalttık.
E, e, e.
Yani şöyle göstereyim. Açacağınız zaman bizim gibi şöyle dik pozisyonda açmayın. Şu kutuyu yatırın. Şu bölüm, şöyle göstereyim. Şu bölüm üste gelsin. Hani izleyenler için ve kutu açacak olanlar için o zaman daha güvenli açılabilir.
Hayır.
Haydi bakalım.
Tamam, şimdi açıyoruz.
Evet, şimdi
Robotumuzu alıyoruz.
evet, robotumuzu naylonundan çıkaracağız. Bir tarafında şeyi vardır annem, yapışkanı vardır.
Minnoş yapma.
Heh. Heh, çevir. Tamam.
Hı. Evet, robotumuza merhaba diyelim. Merhaba.
Ha, dur istersen. Evet, sen çek, olmazsa da oraları ben açayım bari. Ha, ya da yapabiliyorsun ya, devam et.
Yok aç.
Minnoş da merakla izliyor.
Yoksa o mu geldi yine diyecek.
<laughs> Ama o tekerleri çok güzelmiş. Kocaman tekerlekleri var, baksana.
Aa bak bununla döndürüyormuş.
Hmm. Evet.
Bunlar da yürüme.
Onlar da yürümesi için aynen.
Aa bak bacaklarını çekebiliyor. Tamam. Şarjı dolu mu diye bakabilir miyiz?
Hmm, o şey. Şu anda bakma. Önce şeyi yapalım. Hmm, önce parçaları kontrol edelim. Yo yo, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, merak etme.
Şöyle çevireyim de.
Önce parçaları kontrol edelim. Sonra da kitapçığına bakalım.
Tamam.
Şimdi bu.
Geldiği kutunun şöyle bir de.
Evet, bu şarj olurken e, duracağı, koyacak, altına koyacak olduğumuz ünite mi diyeyim artık, bölüm.
Bir parça.
E, benim daha önce bununla ilgili e, yeğenimde çektiğim video vardı. E, orada telefonda kullanımı da vardı. E, isterseniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi biz kutu açılımında kutudan neler çıkıyor ona bakalım.
Şarj aletinin kablosu da burada.
Evet, bakmıştık zaten en başta. Şarj aleti kablosu burada.
Yanına koyayım şarj aletini de.
Evet. Şöyle şarj aleti burada.
Ve kılavuzu da burada.
Kılavuzu burada. Şu kutucuk, öbür kutuları açacağız.
Tamam. Bunun altında bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Evet, burada mobu var. Bu yedek mi acaba? İçinde var mı? Şimdi ona bakacağız. Tamam. Evet, kutu boşaldı zaten. Biz bir anda çıkardık hepsini. Evet, hepsi üzerine takılı. Şöyle göstereyim. Şurada toz haznesi var. Biz Minnoş'tan şu süpürge ipleri kaçırmaya çalışırken ürün ters döndü önümüzde. Çünkü onlarla <laughs> göründüğü gibi oynamak istiyor. Burada toz haznesi var. Şöyle şuradan çekildiğinde çıkıyor. Ablamda da var. O da bize anlatmıştı. O yüzden kolay oldu şu anda bizim e, Demir'le birlikte bunu kurmamız. Bu da temizlik fırçası. Şimdi e, şurada da mobun takıldığı bölüm var. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Ama önce bir şarjı var mı ona bakalım.
Tamam. Yok.
Evet.
Aa, kop kopa. Evet.
Şarj ünitesini çıkardık. Şimdi Demir onu hazırlayacak.
Evet.
Bundan sonra evi Demir süpürecek.
Evet.
<laughs>
Şöyle takılması lazım. Taktım.
Evet, takıldı. Şarj ünitesi hazır. Şimdi onu fişe takalım.
Evet. Ah.
Şarj ünitesini taktık. Yalnız şöyle bir şey var. Şey, kablo çok uzun değil. Onu söyleyeyim. Kısa bir kablosu var. E, koltuğun yerini değiştirmemiz gerekecek herhalde önüne koymak için. Şimdilik böyle ayarladık.
Şarj ünitesi için yerini. Tamam, şimdi Minnoş teftişini yapıyor.
Sonra da koyacağız yerine ve şarj olacak.
Minnoş gel kızım. <laughs> Gel, ay, robotu koyalım oraya, şarj olsun. Gel. Koy hadi. O çekilir. Heh.
Ne oldu?
Minnoş'tan kurtarabilirsek biz bu süpürgeyi kullanırız sanırım. Şimdi biz şeyi öğrendik. Ee, şarjı varmış kendisinden. Sadece biz dokun, sadece dokunduğumuz için açamamışız. Şöyle açtığımızda o kendi navigasyon sistemiyle şu anda evi tanıyor ve planını yapıyor. Tanıdı. Şu anda şöyle
Starting to clean.
ve temizlemeye başladı. Kolay gelsin.
Charging.
Şarjı bir on dakika kadar sürdü ve kurduğumuz üniteye geldi. Kendini şarj ediyor şu anda. Şarj olurken de şu kırmızı ışık yanıyor açma kapama düğmesinde. Roborock S beş Max, e, akıllı robot süpürge video açılımımızı izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet, Demir yaptı kutunun açılışını. Ee, başta gördünüz zaten, bizim gibi açmayın, siz de düşürmeyin. Çok şükür bizim makinemiz bir zarar görmedi.
Evet.
Biraz acele ettik sanırım açmak için. Ee, daha sonrasında kullanımıyla ilgili de bir video çekmeyi planlıyorum. Ee, tozu nasıl boşaltılır biz de öğreneceğiz tabii ki. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.